Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz çelik lüks ikili çırpıcı set, fiyatı yirmi lira. Seramik el işi fincan takımı, altı kişilik, fiyatı yüz lira. Metal şeritli kumaş kare ekmeklik, fiyatı elli lira. altı adet ateşe dayanıklı cam fincan ve altı adet çini desenli bardaklık, fiyatı seksen lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. otuz gözlü petek organizer, fiyatı yirmi lira. Etli çember model sarkıt avize, fiyatı doksan lira. beş parça akrilik metalize kaplamalı lü banyo seti, fiyatı yüz yetmiş lira. Silikon banyo tuvalet ve klozet temizleme fırçası ve tutucu, fiyatı yirmi lira. Paslanmaz yedekli tuvalet kağıtlı, fiyatı yüz lira. Lif ipliği beyaz, krem, sarı, pembe renk, fiyatı altmış lira. Ahşap ayak, mermer büyük beton saksıda, difenbahya, fiyatı yüz lira. Şık takı kutusu, fiyatı otuz lira. İkili çamaşır sepeti, fiyatı yüz on lira. Özel tasarım, kaydırmaz kadife elbise askıları beşli, fiyatı yirmi lira. Metal beş katlı pantolon ve eşarp askısı, fiyatı yirmi beş lira. Dolap içi düzenleyici raf, fiyatı kırk lira. Yuvarlak pomponlu katlanabilir düzenleyici sepet, fiyatı yetmiş beş lira. Altus su ısıtıcı, fiyatı üç yüz lira. Philips Azur iki bin dört yüz watt buharlı ütü, fiyatı yedi yüz lira. Sihirli küre, beyaz led tablalı, fiyatı üç yüz lira. Paket poşet mandalı, otuz adet, fiyatı kırk lira. Sürgü kapaklı soğanlık, limonluk, çerezlik, fiyatı yirmi beş lira. Emsan yirmi dört santimetre döküm kek kalıbı, fiyatı yüz altmış lira. Emsan döküm kek kalıbı gold, yirmi dört santimetre, fiyatı iki yüz elli lira. Kiji, portatif buharlı kırışık giderici dikey ütü, fiyatı üç yüz yetmiş lira. Su dalgası saç maşası, fiyatı üç yüz elli lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bulaşık makinesi tablet saklama kabı, fiyatı yüz lira. Cam mikrodalga mısır patlatma kabı, fiyatı yüz lira. Kapaklı yumurta saklama kabı, fiyatı doksan lira. Üçlü mikrofiber temizlik bezi, fiyatı altmış lira.
dört renk macaron kase seti, fiyatı kırk lira. Karaca üçlü saklama kabı, fiyatı üç yüz lira. Karaca indüksiyon tabanlı gözleme ve krep tavası yirmi altı santimetre, fiyatı üç yüz yirmi lira. Konuşan çay makinesi, fiyatı bin üç yüz lira. Tefal manuel rondo beş yüz mililitre kapasiteli, fiyatı iki yüz lira. iki adet borosilikat cam beş yüz mililitre, damlatmaz yağdanlık, fiyatı yetmiş lira. Tek kullanımlık masa örtüsü, yüze yüz yirmi santimetre ebatlarında, fiyatı seksen lira. Sarımsak soğan saklama kabı, fiyatı yüz otuz lira. Kiji pilli led ışıklı, otomatik tuz karabiber değirmeni, fiyatı yüz yirmi lira. Emaye kızartma tenceresi yirmi sekiz santimetre, fiyatı iki yüz elli lira. Pembe renkli ütü masası, fiyatı dört yüz elli lira. Çelik un eleği ve iki adet lüks çırpıcı, fiyatı yetmiş lira. Çizgili zebra çaydanlık takımı, fiyatı iki yüz yirmi lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Portatif taşınabilir U S B şarjlı, üç yüz seksen mililitre, dört bıçaklı meyve sıkacağı ve karıştırıcı, fiyatı yüz altmış lira. Buz silindiri, terapi etkili, yüz masaj ve cilt soğutma bakım aleti, fiyatı elli lira. Karıştırıcı özellikli mikser kupa, fiyatı yüz lira. Altılı saklama kabı, fiyatı yetmiş lira. Sonsuz Aşk, iki kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı seksen lira. Kili kek kalıbı seti, fiyatı doksan lira. Karaca ikili kesme tahtası, fiyatı yüz lira. Karaca altı kişilik kahve fincanı takımı, fiyatı üç yüz lira. on iki adet kendinden kaşıklı, cam baharat takımı, fiyatı yüz lira. Dekoratif ahşap kitaplık, fiyatı üç yüz elli lira. Üçlü yuvarlak zigon sehpa, fiyatı iki yüz lira. Ahşap ayaklı, dekoratif desenli, silindir puf, fiyatı yüz kırk lira. Portatif sallanır sepet beşik, fiyatı üç yüz elli lira. Tezgah üstü raf, fiyatı seksen lira. Altın renkli askılık, fiyatı yüz altmış lira. Ahşap ceviz çiçeklik, fiyatı yüz seksen lira. Armut koltuk, fiyatı yüz altmış lira. Çamaşır kurutmalık, kalın borulu bir ürün, fiyatı iki yüz lira. Mikrofiber manyetik bükülebilen, toz alma püskülü, fiyatı yirmi lira. Orta boy sevimli hayvan baskılı hurç, üçlü set, fiyatı elli beş lira. Çekçekli cam silme aparatı, fiyatı kırk lira.
Büyük boy elektrikli ızgara, fiyatı iki yüz otuz lira. Sinbo yumurta haşlama cihazı, fiyatı yüz lira. Philips Daily Collection siyah filtre kahve makinesi, fiyatı altı yüz lira. Şarjlı mini cilt nemlendirici, fiyatı otuz lira. Dörtlü meşrubat bardağı seti, fiyatı yetmiş lira. altı parça tatlı servis kadehi, fiyatı doksan lira. Cam demlik, fiyatı yüz doksan lira. yirmi iki santimetre emaye fritöz kızartma tenceresi, fiyatı yüz elli lira. Çelik makarna ve mantı tenceresi, fiyatı iki yüz seksen lira. Örümcek Adam nevresim takımı, lastikli çarşaf, fiyatı yüz yetmiş lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Pratik dondurma kalıbı, fiyatı yirmi beş lira. Salata ve sebze kurutucu, fiyatı altmış lira. Altılı mutfak peşkir ve kurulama bezi, fiyatı otuz lira. Sandalye örtüsü seti altı adet, fiyatı yüz seksen lira. Mikrofiber bez on ikili, fiyatı kırk lira. Pilav demleme örtüsü, fiyatı on beş lira. Çizgi desenli kapı önü paspası, fiyatı yüz kırk lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı elliye yetmiş ebatlarında, fiyatı elli lira. Çift kişilik uyku seti, fiyatı üç yüz elli lira. altı parça mutfak havlusu, fiyatı altmış lira. Çift kişilik nevresim takımı, fiyatı yüz altmış lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Çift kişilik lastikli çarşaf ve iki adet yastık kılıfı, fiyatı yüz yirmi lira. Siyah çefs ikili leke tutmaz kumaş mutfak önlüğü, fiyatı yetmiş lira. Yıkanabilir kaymaz taban dekoratif salon, koridor ve mutfak halısı, fiyatı yetmiş lira. Kalpli panda yastık, fiyatı yirmi lira. Altılı çok amaçlı müslin örtü seti, fiyatı yüz kırk lira. Leke tutmaz yıkanabilir kaydırmaz mutfak halısı seksen e elli santimetre boyutunda, fiyatı altmış lira. Kaymaz taban yıkanabilir mutfak halısı seksen e yüz elli santimetre boyutunda, fiyatı yüz elli lira. Yağ ölçer akıllı Bluetooth tartı, fiyatı yüz kırk lira. Profesyonel şarjlı saç, sakal, ense, vücut kılı kesme, tıraş makinesi, fiyatı yetmiş lira. Xiaomi Piston Basic Edition mikrofonlu kulak içi kulaklık, fiyatı yüz lira.
iPhone uyumlu şarj kablosu, fiyatı kırk lira. Akıllı saat ve AirPods kablosuz kulaklık, ikili siyah set, fiyatı iki yüz yetmiş lira. Şarjlı paslanmaz üç bıçaklı pratik mini el rondosu iki yüz elli mililitre, fiyatı yüz elli lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.